Evladını şehit eden FETÖ terör örgütüne dur diyecek misin Van? Gençlerimizin geleceğine, bölücülere artık yeter diyecek misin Van? Peygamber sevdalısı Van, memleket sevdalısı Van. Allah sizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bu anayasa değişikliğinde Van'ın, Türkiye'nin önündeki engelleri kaldırıyoruz. Yeni anayasada birçok değişiklikler var. Yeni anayasada yargıda bağımsızlık var, tarafsızlık var. Yeni anayasada yargı öyle 28 Şubat'taki gibi otobüslere hakimleri cübbeleriyle doldurup hep bir ağızdan bağırtmayacaklar. O günleri unutanlar buna karşı çıkıyorlar. O koca koca cübbeli adamlar genel kurmaya otobüslerle götürüldü. Orada başörtüsüne, yasağına destek verdiler. O günleri artık Türkiye geride bıraktı. Çünkü artık milletin dediği olur, milletin iktidarı var. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, yeni anayasada iktidar milletin oluyor.